Bir Instagram kullanıcısı herkese açık profillerden elde ettiği fotoğrafları kendi hesabında paylaştı. Yapılan şikayet üzerine sosyal medya kullanıcısı hakkında verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme suçundan dava açıldı. Yargılamayı yapan yerel mahkeme sanığa iki yıl bir ay hapis cezası verdi. İstinaf başvurusunu inceleyen Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi üçüncü Ceza Dairesi, fotoğrafların herkese açık hesaplardan alınması sebebiyle eylemin suç olmadığına hükmederek beraat kararı verdi. Şikayetçilerin itirazı üzerine dosya Yargıtay'a taşındı. Temyiz incelemesini yapan Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi, sanığın eyleminin Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz altıncı maddesinde tanımlanan verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme suçu kapsamında olduğunu belirterek istinafın beraat kararını bozdu. Dairenin kararında bir kişiye ait her türlü bilginin başkasına verilmesi, yayılması ya da ele geçirilmesinin Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz altıncı maddesi kapsamında suç olarak tanımlandığı vurgulandı.